Can't touch this.
Can't touch this. Dım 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 dım. Sevgili YouTube hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Brotato serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Random atacaktım ama şurada bir karakter çok aşk dolu, sevgi dolu bakıyor. O yüzden onu oynamak istiyorum. Barışçı. Hücum sonunda her yaşayan düşman için sıfır nokta altmış beş malzeme ve X P kazan. Bir adet oduncu gömleğiyle başlarsın. Eksi yüzde yüz hasar, eksi yüzde yüz mühendislik. Hasar kasabileceğimiz bir şey yok. Eksi yüzde yüz hasarı toparlayamayız yani. İmkansız. O zaman hayatta kalmayı oynayacağız bu karakterle. Bunda toplama da yok çünkü. Hem itmesi yüksek hem toplaması yüksek. El kullanılabilir. Bunu alıyorum. Seviye let's go. Bu karakterle yaşamaya oynayacağız. O yüzden böyle itiyorum. Uzak durun benden. Ağaç olursa güzel olur bu arada derken ağaç çıktı. Çok iyi. Buna vur bir tane. Şimdi bizim yaşamaya oynayacağımız için sağlık yenilemesi falan da bulmamız lazım. elli üç gold bence güzel. Buradan sağlık yenilemesi var, zırh var. Ben buradan sağlık yenilemesi alacağım. Bulabildiğimiz kadar el bulmamız lazım. Çünkü artı üç toplama veriyor. Bakın elimizde altı tane el olursa artı yüzde on beş kaçınma, artı yirmi beş toplama verecek. Bizim için çok iyi. Burada gerekli bir şey yok. Can çalma işimiz yok. Eksi iki toplam veriyor. Buna ihtiyacımız yok. Yenile dedim. Güzel kupon geldi, alıyorum. El geldi, alıyorum. Korkak süslü işimiz yok. Element kasmayacağız. Bıçakta oynamayacağım zaten. Yenile dedim. Burayı da yenile diyorum. El geldi. Çok iyi, alıyorum. Artı iki sağlık yenilemesi, üç sağlık bizim için iyi. Bunu da kilitledim. beş kolda bir tane daha yenile dedim. Bir tane daha el geldi. Kilitledim. ikiye gidelim. Biraz da hıza ihtiyacımız var. Kaçmamız lazım çünkü. Kaça kaç oynayacağız. Olabildiğince sağlık yenimiz zırh. Bu karakter tam Survivor karakter yapmışlar. Ben sevgiyle bakıyor dedim ama. Şimdi hasar geldi. Kritik, sağlık, şans. Buradan sağlığı alıyorum. Hasarla işimiz yok. Buradan zırhı alacağım. Kilitlediklerimizi aldım. Bu da çok iyi. Bir düşmana vurmak hızını yüzde on azaltır. Maksimum yüzde otuz diyor. Eksi üç hız diyor. Bunu kilitleyeceğim. Bize ama koşma hızı gerekiyor. Yerine dedim. El geldi bir tane daha kilitledim. Bakın şu an beş tane el olduğu için yüzde iki kaçınma ve artı yirmi toplama kazandık. Çok iyi. Artı on şans. Bunu da kilitliyorum. Eksi iki hasar silecek. Sorun yok. Bir tane daha yerine basacağım. Gerekli bir şey yok. Devam. Bu şey mi acaba? Şey kafasında mı yapılmış ya? Bir sevdiğim var. Başka kimseye yar olmam. O yüzden böyle eliyle itiyor her şeyi. Bize ne lazım dedik? Hız lazım. Ama burada zırh da gelmiş. Zırhı alırım. Şimdi şu kilitlediklerimizi aldım. Yumrukla işimiz yok. Yerine dedim burayı. Kupon geldi bir tane daha aldım. yüzde sekiz kaçım eksi bir zırh. Güzel bizim için. Bunu kilitliyorum. Yerine dedim bir daha. Hız geldi. Eksi altı şansımdan silecek. Sorun yok. Bunu da kilitledim. dörde gidelim. Hızımız biraz yavaşladı ama düşmanı da yavaşlatacağız. Siz hepiniz aynısınız, tamam mı? Siz gidin buradan. Hepiniz beni öldürmek istiyorsunuz. Ben kimseye yar olmam. Burada artı altı kaçınma, on saldırı hızı, artı sekiz toplama hız var. Şimdi hızımız düşük. Olabildiğince hızımızı arttırmamız gerekiyor. O yüzden buradan hızı alıyorum. Burada da artı üç zırh geldi. Bunu alıyorum. Kilitlediklerimizi aldım. Şu an hızım yediye çıktı. Güzel. Bir tane daha el geldi. Bunu da alıyorum. Şu an bakın artı yirmi beş toplama, artı yüzde on beş kaçınmamız oldu. altı tane el olduğu için. Delici hasar, buna gerek yok. Yenile dedim. Burada gerekli hiçbir şey yok. Bir daha yenile basıyorum. Limonata geldi. Kilitledim. Bu bize tüketilebilir eşyadan, bu ağaç ve itemlerden artı bir sağlık verecek. Güzel. Bunu da kilitliyorum. Barışçıları yüzde dört kaçınma ve artı dört toplama verecek. Saldırılarla işimiz yok. Yakın saldırı falan. Zaten yakın saldırı kassak bile eksi yüzde yüz hasarımız olduğu için bu yüzde yüz hasarı da toparlayamayız. Onun için dediğim gibi olabildiğince zırh, kaçınma, hız, sağlık yenileme, maksimum sağlık, bunları arttırmamız lazım.
beşe gidelim. Elitlere, bosslara da artık bilmiyorum ne yaparız. Yani nasıl kaçacağız bilmiyorum. Run Force modunda <laughs> olacağız o kesin de. yüz elli yedi gold, tamam. Şimdi burada toplama, hasar, kaçınma var. Buradan kaçınmayı alıyorum. Kilitlediklerimizi aldım. İkinci seviye el geldi. Şunları birleştiriyorum birinci seviyeleri. İkinci seviye eli aldım. Bakın ikinci seviyeli de artı altı toplam veriyor. Buradan direkt artı on iki toplama aldık. Kritik ihtiyacım yok. Yenile dedim. Güzel, birinci seviye bir el geldi. Alıyorum. Elimde daha fazla ikinci seviye el olsun diye şu birinci seviyeleri birleştirdim. İkinci seviyeyi aldım. Artı on şans, eksi bir element, bunu kilitliyorum. Buradaki gelecek itemlerin seviyesini arttırsın. yüzde sekiz olasılıkla malzeme toplarken artı bir sağlık yenilendi. Bu maymunu da kilitleyelim. İşimize yarar. Buraya daha yenile basmayacağım. altıya gidelim. Biraz paramız kalsın. Karakter sevgi doluyor bakıyor değil mi? Şu an çok şey bakmıyorum. Bıkkın ve sıkkın bakıyor. Hiç ağaç da çıkmadı. Sağlığımız biraz sorun şu an. Güzel ağaç çıktı bir tane. Burada saldırı hızı, kaçınma, sağlık yenilemesi var. Ben buradan sağlık yenilemesini alacağım. Buradan da bence hız alalım. Hızımız yedi. Hız alıyorum buradan. Kilitlediklerimizi aldım. Artı dört hız alacağız buradan. Eksi altı menzil. Bunu da alıyorum. Hızımız biraz daha artsın. Yenile dedim. Birinci seviye el geldi. Güzel. Bunu da alıyorum. Birinci seviye elimiz vardı zaten. İkinci seviye çıksın. Bunlara ihtiyacımız yok. Yenile dedim. Bahçe geldi. İşimize yarar. Buradan da artı iki sağlık yenilemesi alacağız. Eksi dört toplam. Bunu da kilitliyorum. Başka bir şeye ihtiyacımız yok buradan. yediye gidelim. Bakın hızlandık. Bayağı iyi oldu şu an. En azından hızlı hızlı kaçarız. Yumurtalar geldi. Yumurtayı kıramıyorum çünkü bir vuruyorum. <laughs> Kaç. Run. No no no. Biz elitleri ne yapacağız? Vallahi kafamda şey deli sorular. Elitler ve bosslar yani. Süre çok uzun çünkü bu süre zarfı içinde sürekli yaşamamız gerekiyor ve kaçmamız gerekiyor. Şimdi buradan artı dokuz sağlık alınır bu arada. Direkt aldım. Kilitlediklerimizi aldım. Element artı iki yakın saldırı. Bunlara işim yok. Yumrukla işim yok. Yerine dedim. İkinci seviye el geldi. Bunu alıyorum. İkinci seviye el artı altı veriyor toplama şu an. Üçüncü seviyesi artı dokuz. Bizim için çok iyi. üç sağlık yerimiz eksi bir hasar. Bunu da alıyorum. Hasara zaten ihtiyacım yok ama sağlık iyi. Madalya geldi. Buradan sağlık işimize yarar. Zırh işimize yarar. Hız işimize yarar. Bunu kilitliyorum. Üçü de güzel bizim için. Artı bir zırh için eksi iki hız verir miyim? Veririm. Bunu da alıyorum. Yenile dedim. İtme geldi. Boks eldiveni. Bizim işimize yarar. Daha ileri iteriz. Artı üç. Bunu kilitledim. Robot geldi. Gezgin robot. Kırmızı gelen düşmanları yavaşlatacak. Bunu da kilitledim. Artı yirmi menzil. Menzil eksi de şu an belki başka türlü toparlarız. Para tutmayacağım yani. Bunu kilitlemeyeceğim. sekize gidelim. on birde de elit gelecek. Bakalım kaçabileceğiz mi? Sağlığımız otuz sekiz. Sağlığımızı arttırmamız gerekiyor. Zırhım kaç? Sağlık ve zırhı arttırmamız gerekiyor. Kaçınma fena değil ama. yüz yirmi dokuz gold. Peki. Yakın saldırı falan mı? Şansımızı biraz arttırabiliriz. onuncu hücuma doğru gidiyoruz. Ben buradan artı on şans alacağım. Şimdi şu kilitlediklerimizi aldım. Patlama büyüklüğüne ihtiyacım yok. Tam da on iki gold'umuz var. Yenile diyelim. Hasarı dediğim gibi ihtiyacım yok. Bir de zırhımdan silecek. Ama burada şey var. Artı üç sağlık yenileme, eksi bir can çalma. Bu güzel. Can çalma kasmayacağız ama sağlık yenileme ihtiyacımız var. Sağlık yenilememiz düşük şu an. dokuza gidelim. Let's go. Üstüme gelme, inanamam. Dur, no. Güzel. Bir tane item çıktı.
O kahrından mı öldü o büyük yaratık? Onu anlamadım. O ne oldu ona? Sevgi dolu bakışlarım o koca yaratığı yok etti. İtem çıkan yaratık var, onu kesemiyoruz. İtemi de gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Kak sosis geldi, işimize yaramıyor. Dönüştür. Bize sağlık sağlık yenilemesi olursa zırh. Kaçınmamız fena değil bence şimdilik. Yeterli. Buraya bir yenile diyeceğim. Sağlık yenilemesi artı üç, bunu alıyorum. yüzde on iki kaçınma geldi. Şaka yapıyorsun. Bunu dümdüz alıyorum bu arada. Kaçınmamız şu an yüzde kırk beş. yüzde on beş kaldı. Onu da tamamladığımız an kaçınmayla işimiz bitiyor. Sağlık yenilemesini aldım. Hız veriyor. Mühendislik veriyor. Artı beş hız. Bunu alalım. Yenile dedim. Bunu yine alabiliriz madalyayı. Sağlık, hız ve hasar için. Bunu alıyorum. Artı dört toplam ve artı dört kaçınma verdiği için de barışçıları da alıyorum. Bu silahlara ihtiyacım yok. Yenile dedim. Kaçınmayı fullleyebiliriz bu arada. Artı sekiz kaçınma eksi bir zırh. Bunu da alıyorum. Kaçınma elli yedi. Şu an yüzde üç kaldı. Kaçınmaya kasmalık. Başka bir şey kalmadı. Can çalma işimiz yok ama artı iki sağlık yenileme işimize yarar. Eksi dört toplama. Sağlık yenilemesini arttırmak adına alacağım. Yoksa sıkıntı yani. Çok para bu seksen beşe artı iki sağlık yenilemesi. Buraya bir tane daha yenile bastım. Artı beş sağlık eksi bir sağlık yenilemesi. Bunu da kilitledim. El geldi. Kilitledim. Şansı biraz da arttırmak adına kilitledim bunu da. Ona gidelim. Kaçınmamız iyi. Şu an sağlık sağlık yenilemesi gerekiyor. Bir de zırh. Üçünü de bitirdiğim zaman oyun biter.
Can't touch this.
Can't touch this. Dın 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 dın.
You can't touch this.
Hadi bitir oyunu oyun ya. Kaça kaça yoruldum. <laughs> Şimdi burada ne alabiliriz? Sağlık alabiliriz, zırh alabiliriz. Yani bence sağlığı alalım. Kilitlediklerimi aldım. Şunları birleştirdim. Birinci seviyeli aldım. Yenile dedim. Mükemmel. Peri geldi. Sahip olduğumuz her farklı birinci seviye eşya için artı bir sağlık yenileme. Sahip olduğumuz her farklı dördüncü seviye eşya için de eksi iki sağlık yenileme. Bunu alıyorum. Bize artı on altı veriyor. Eksimiz yok şu an zaten. Şu an kaçınma yüzde üç için bunu kilitleyeceğim. Eksi on beş menzil. Menzilde toparlamamız gerekiyor bir şekilde. Yakınımızdan itmeye başlayacağız. O yüzden menzilde bulmamız lazım. on birinci hücuma gidiyorum. Let's go. Aa, vampirimsi elit geldi. Lazer çıkartıyor etrafına bu. Sorun değil bizim için. Biz koşabildiğimiz sürece sorun yok. İtemlere bir bakalım. Artı on toplama. Kaçınmaya ihtiyacımız yok. Hızımız fena değil. Zırha ihtiyacımız var. Aşırı derece zırh ve sağlık yenileme. Sağlık. Buraya bir yenile diyeceğim. Zırh geldi. Zırhı alıyorum artı üç. Kaçınmayı bir alalım. Geri dönüştürme makinesi çok iyi. Eşyaları geri dönüştürürken yüzde otuz beş fazla malzeme kazanılır. Bu, bu itemi satarken değil, bu yaratıklardan uçan itemleri, ağaçlardan uçan itemleri satarken de işimize yarayacak. O yüzden alıyorum. Mühendislikle falan işimiz yok. Yenile dedim. Taç geldi. Çok iyi. Hücum sonu toplamak yüzde sekiz artar diyor toplamamız. Bu güzel. Buğday e, artı dört yakın saldırı, artı iki menzilli, artı on toplama. Yani bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Belki toplama ama toplama artı on toplama için yüz yetmiş gold vermem. Burada başka gerekli bir şey yok. Yenile dedim. yüzde on saldırı hızı belki işimize yarayabilir. Yaratıkları itmek adına. Bu alınabilir. Artı üç sağlık yenimse eksi iki şans. Bunu alacağım direkt. Hadi artı on saldırı hızını da kilitleyelim, en azından daha hızlı iteriz. Çünkü on dörtte de horde gelecekmiş. İşim, işimize yarar baya. Hadi koş. Ortalık çok karıştı. Sorun değil. Eksi yedi yiyoruz bu arada. Biraz daha zırh kasabiliriz.
Güzel. Bu turu da atlattık. Bence kaçınmamız çok iyi oldu. Buradan sağlık alacağım bu arada. Sağlığımızı bir arttıralım. Kilitlediklerimizi aldım. Artı yirmi şans, eksi iki sağlık yeni. Bunu alacağım. Buradaki itemleri biraz daha arttırsın bence değerini. Yenile dedim. Üçüncü seviye el geldi. Kilitledim. Birinci seviye eli alıyorum. Artı beş sağlık, eksi bir sağlık yeni. Bunu da kilitledim. Sağlık yenilemeyi biraz düşürdük ama arttıracağız. Sıkıntı yok. Birinci seviye eşyaları alarak zaten peri bize sürekli artı bir sağlık yenilemesi verecek. O yüzden sorun yok. Yani değersiz gördüğümüz birinci seviye eşyaları da alabiliriz. on üçüncü hücuma gidelim. Çok kalabalıklar. Lazer biraz sıkıntı bizim için. Ama sorun değil. Bakın kaçınma arttığı için kaçınma attı direkt. Nice. üç yüz yetmiş üç gold. Fena değil. Üçüncü seviye eli direkt almayacağım. Birleştiriyorum. Öyle alıyorum. Artı beş sağlık, eksi bir sağlık yerine bunu alıyorum. Şimdi ben ne demiştim? Bizim hasarla alakalı hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Ama bizde ne var? Peri var. O yüzden birinci seviye eşyayı alacağım işimize yaramasa bile. Bunu aldım. Artı bir sağlık yenilememiz artsın. Korkulu tavşanı alıyorum. Yenile dedim. Artı altı sağlık, artı iki sağlık yenileme. Bunu kilitliyorum. Diğerleri zaten yakın saldırı, menzilli hasar falan. Bunlara ihtiyacımız yok ama e, sağlık ve sağlık yenileme ihtiyacımız var. Kilitledim. Artı üç sağlık, eksi bir hasar alıyorum. Parçalamaya ihtiyacımız yok. sıfır gold'u bir daha yenileye basalım. E, zırh ve sağlık yenilemesi lazım. Artı iki zırh, eksi yüzde üç hasar işimize yarar. Bunu da kilitledim. Orada gidelim bakalım. Şimdi bu hort'ta bizim şu lazerler biraz sıkıntılı. Bunları ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok bu arada. Şu an hani itince kesemiyoruz. Kesemeyelim de zaten. İçinden lazerler çıkacak da. Çıkarsa lazerler çok büyük sıkıntı. Etraf pavyona döner. Ağaca vurmak istiyorum. Oraya kafa atacağım bu arada. Bir şey çıkmadı ağaçtan. dört yüz yetmiş iki gold. Avcılık kupası geldi. Düşmanı kritik vuruşla öldürünce yüzde otuz üç olasılıkla bir malzeme kazanırsın. Kritik vuramıyoruz. Bizim için çöp. O yüzden bunu dönüştür diyorum. Artı dokuz sağlık alırım. Kilit deliklerimizi aldım. Daire testleri, kritik falan bunlara ihtiyacımız yok. Yerine dedim. Birinci seviye bir tane daha el geldi. Şu ikinci seviyeleri de birleştiriyorum. Onu da alıyorum. Burada gerekli hiçbir şey yok. Yerine dedim. Artı iki zırh hasarına düşecek. Sorun yok. Alıyorum. İkinci seviye eli de alalım. Şu üçüncü seviyeleri birleştireyim. Bakın dördüncü seviyesi otuz üç itmesi var. Artı on sekiz toplam veriyor. Çok iyi. İkinci seviye eli de alıyorum. Artı iki sağlık, yakın saldırı falan. Bunlara ihtiyacım yok. Ama şöyle bir şey var. Biz ne dedik? Birinci seviye bize sağlık verecek. Şimdi default storage'imiz var mı? Bakıyorum. Yok. Güzel. Sağlık yenileme bakın otuz altı aldım. otuz yedi. Direkt sağlık yenilememi arttırdım. Birinci seviye el gelmiş. Bunu da alıyorum. Yenile dedim. Bir tane daha birinci seviye el var. Bunu kilitliyorum. Kaçınma artık bitti bizim için. Menzil bulup alırsak güzel olabilir. on beşe gidelim. Adrenalin gelirse güzel olur. Kaçındığımızda bize sağlık yenilemesi verecek. Tabii onda bir condition, yani bir şartı vardı. Sağlık yenileme verme şartı. Bacon. Dodge Mechanics. Onu dodge, onu nasıl dodge'layayım ama ya. İki kendimi şey yapayım, öveyim dedim. Biz ne dedik? Bize kaçınmaya gerek yok. Sağlık da artık doksan iki. Bence sağlığı da çok abartmayalım. Bize ne lazım? Sağlık yenisi. Buraya bir yenile diyeceğim. Ya da zırh. Artı otuz menzil fena değil aslında. Ama zırh alacağım ben buradan. Burada gerekli bir şey yok. Şansı falan da almayacağım. Buraya bir yenile diyeceğim. Sağlık yenilemesi geldi. Alıyorum. Şu üçüncü seviye eli birleştiriyorum. dört yaptım. Birinci seviye eli alıyorum. yüzde yirmi X P kazanımı alırım. beş olasılıkla malzemenin değerini iki katına çıkaracak. Artı altı şans için yüz gold vermeyeceğim buna. Yenile diyeceğim burayı.
Artı altı zırh, artı altı mühendislik verecek. Mühendislik işimiz yok ama artı altı zırh güzel. Eksi iki sağlık yenilemesi. Bunu eksi dört olarak düşüneceğiz. Çünkü elimizde peri var. Peri ne diyordu? Sahip olduğun her farklı dördüncü seviye eşya için. Burada eksi dört sağlık yenilemesi yiyeceğiz yani. Artı altı zırh, bunu alacağım. Birinci seviye eşya olduğu için kirpi alabiliriz ama sağlık yenilemesinden düşürecek. O yüzden almayacağım. yüzde beş hız için de yüz gold vermek istemiyorum açıkçası. Burayı yenile diyeceğim. Birinci seviye el geldi, alıyorum. Bunlara da ihtiyacım yok. Yenile dedim bir daha. Radigrada geldi. Bizim işimize yarar. Bunu kilitliyorum. En azından bir tane hasar tutar. E, zırh geldi. Hızımdan eksi iki düşürecek. Kilitliyorum. yüzde yirmi X P kazanımını da kilitleyelim. Bu iki itemden de sağlık yenilemesi alamayacağız. otuz altı gold yerine demeyeceğim. üç tane item kilitledik. on altıya gidelim. Zırh ve sağlık yenilememi arttırırsam bu oyun burada biter. Saldırı hızı, menzil, kaçınma, bunlara ihtiyacım yok. Kaçınmamız altmış ikiymiş ama sabit olarak altmışta algılıyor oyun bizi. İstatistik olarak arttırabiliriz ama oyun hep yüzde altmıştan alacak. Çünkü yüzde altmışın üzerine çıkamıyoruz. Kaçınmaya falan bunlara ihtiyacım yok. Yenile dedim. Bunlara da ihtiyacım yok. Buraya da yenile diyorum. Sağlık yenileme olur. Bunlara da ihtiyacım yok. Yine yenile dedim. Sağlık yenileme artı dört alıyorum. Kilitlediklerimizi aldım. Yeme ihtiyacım yok. Yenile dedim. Şunları birleştirdim. Birinci seviye eli de aldım. Yenile dedim. Şöyle işkence geldi. on beş sağlık verecek. Saniyede dört sağlık yeniler. Başka yola can yenilenmez diyor. Biz şu an zaten dörde yakın sağlık yeniliyoruz. Bu başka yola da can yenilenmez diyor. Yani ağaçlardan falan da sağlık yenilemeyeceğiz. O yüzden almıyorum. Şimdi mesela bakın korkak sosis geldi. İşime yaramıyor ama alacağım. Niye? Artı bir sağlık yenilemesi verecek. Bunu alıyorum. Enle de diyemiyoruz zaten. on yediye gidelim. Bak, korkak sosis aldık. Şu an korkak sosis de bir şeyler yapıyor. Ama element hasarımız olmadığı için vuramıyor. Sadece ateş efekti çıkartıyor. dört yüz altı gold. Burada ne alınabilir? Sağlık yenilemesi ya da zırh alınabilir. Artı iki sağlık yenilemesi gelmiş. Bunu alıyorum direkt. Dördüncü seviye el geldi. Çok iyi. Üçüncü seviyeleri birleştirdim. Bir tane daha aldım. Güzel. Dört tane dördüncü seviye el oldu elimizde. Uzaylı büyüsü geldi. Çok güzel. Artı sekiz sağlık, artı üç sağlık yenileme. Bu da güzel. Bunu da kilitledim. Yenile dedim. Artı on şans, eksi iki yüzde hasar. Sıkıntı yok, alıyorum. Bir tane daha yenile dedim. Gerekli bir şey yoktu orada. Burada da gerekli bir şey yok. Bir tane daha yenile bastım. İkinci seviye el geldi. Bunu da kilitledim. on sekize gidelim bakalım elit ne geliyor. En nefret ettiğim elit geldi. Senden cidden tiksiniyorum ya. Ördeksin mördeksin tatlısın da çok uyusun yani. Bunlar da eliti gördü diye kuduruyorlar şu an. Kudur kudur baby. Haydi Allah pulla be. Ne oluyor lan? Önüme blok koydular. No. Reros never die. Come on. Let's go. Ölme lan. Dayan lan. Hadi lan. Reros never die. Nice. Yenile. Buradan sağlık yenilmesi artı üç alıyorum direkt. Uzaylı büyüsünü de aldım. Eli de aldım. Artı iki zırh, eksi üç hasar, bunu da alıyorum. Yenile dedim. iki sağlık verip artı bir zırh alırım. Çünkü yüz üç canımız var. Candan dolayı sorunumuz yok fakat bakın zırh neydi? yüzde altmış iki daha az hasar alırsın. Daha da azaltalım bunu. Alıyorum. yüzde altmış üç oldu. Çok iyi. Daha artık bence şans arttırmaya gerek yok. on dokuz yani iki hücum kaldı. Gerek yok. Yenile diyorum. Gerekli hiçbir şey yok. Yenile de diyemiyoruz. on dokuza gidiyorum. Böyle hordu yine bir şekilde toplayalım şöyle. Hepsi bir yönden gelsin. Şu an zaten hasar yemeyiz.
A F K bıraksam ne olur acaba ya? Yok bırakmıyorum. Tamam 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 A F K bırakmıyorum. Özür dilerim özür dilerim pardon. Çok hasar yiyormuşuz A F K bırakınca. yedi yüz otuz yedi gold çok iyi. Dediğim gibi kaçınma ihtiyacımız yok. Zırh olursa çok iyi olur. Burayı da yenile diyorum. Ya da sağlık yenilemesi. Şimdi buradan sağlık yenilemesi artı ikiye alacağım. Sağlık yenilemesi bunu alalım. Artı üç sağlık yenilemesi aldım. Artı üç sağlık alıyorum. Tüketilebilir eşya artı bir sağlık yeniledim. Bundan da alıyorum. Yenile dedim. Sakallı bebe ihtiyacım yok. Yavru file de ihtiyacım yok ama peri ne diyordu? Sev- her seviye farklı artı bir eşya için diyordu. Bunu da alıyorum. Sağlık zırh ve hız için alabiliriz. yüz altmış gold ama vermeyeceğim. Yenile diyorum burayı. Burada da gerekli bir şey yok. Burayı da yenile dedim. Artı üç sağlık, artı iki sağlık yenileme. Bunu alıyorum. Fare ihtiyacımız yok. Can çalma kasmıyoruz zaten. Daha fazla düşman da istemem. yüzde beş hız için bunu alınabilir ama ben bir yenile diyeceğim. Evet. Gene gerekli bir şey gelmedi. İnatla madalya veriyor. Oyun diyor ki al al madalya al diyor. Almayacağım, yenile. Güzel bir şey ver ya. Heh. Artı altı sağlık, artı iki sağlık yenileme çok iyi. Yakın saldırıya falan zaten ihtiyacım yok. Alıyorum. Belki bu işimize yarayabilirdi. Eksi yüzde beş daha az düşman. Ama şu an bence iyiyiz. O yüzden de çok mühim değil. İşkenceye neden gerek kalmadığını göstereyim. Şu an saniyede beş nokta elli üç can yeniliyoruz. Artı ağaçlardan ve itemlerden de sağlık alıyoruz. İşkenceyi alsaydım sadece on beş sağlık verecekti ve sadece ondan can yenecektik. O yüzden worth değildi. yirmiye gidelim. Let's go. Ama bir dakika. Tam Mirkelam karakteri, koşma çarı. O yüzden Mirkelam açıyorum. seksen altı saniye koşacağız yani. Yapacak bir şey yok. Bir yana atmak hiç olmaz ki. Seni unutturmaz ki. Resimleri bir hala hasar yemedim. Atmak hiç olmaz ki. Seni unutturmaz ki. O yüzden her gece bu aşkın diline düşmüşüm. Hadi lan on sekiz saniye dayanırız. Sayarken hiç mi hayal kurmadı? Nice. Panda geldi. Neymiş bu panda? Artı on iki sağlık, artı yirmi beş şans. Çok iyi. Eksi yüzde beş hasar. Bayağı iyiymiş. Evet, Barışçı karakteriyle de Mirkelam edasıyla koşa koşa bitirdik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Aşkın diline düşmüşüm. Dın, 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 dın.